Günaydınlar.
Günaydın.
Sayın Bakanım, Mustafa Kemal'in askeri olmak suç olmamalı.
Hayır, suç değil zaten.
Mustafa Kemal'in askeri olmak onurdur ancak Trikopolis'in askeri, askeri değiliz biz.
Aynı şekilde Veli Başkan dediği gibi Mustafa Kemal'in askeri olan komutanlara sahip çıkılmasını talep ediyoruz.
Eyvallah.
Sayın Bakanım, Mustafa Kemal'in askeri olmak suç olmamalı. Sayın Bakanım, askerlerimizi koruyun ya lütfen.
Sayın Başkan, Trikopolis'in değil Mustafa Kemal'in askerleriyiz biz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurucusu, ilk başkomutanı Mustafa Kemal'in askeri olmak suç olmamalı.
Hadi bakalım inşallah.
Abi. Girme abi. Arkadaşlar itelemeyin, masa dışında verecek.
Günaydın. Teşekkürler.
Sayın Bakanım, iki bin yirmi üçe kadar suç olmayan şey nasıl bugün suç oluyor? Biz Fesli Kadir'in yanında değil, Atatürk'ün askerlerinin yanındayız.
Az geri gelin, az geri gelin.
Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz burada. Biz genç teğmenlerin yanındayız.
Sayın Bakanım, siz de teğmen oldunuz. O günleri hatırlayın.
Evet, siz de o Kara Harp Okulu'nda okudunuz. O gençlere sahip çıkılacak, bu gençler atılmayacak.